Hangi ağrılar fıtığa bağlı, hangileri değil? Aslında evde yapılan birkaç testle ağrının sebebini bulmak mümkün.
Her ağrının sebebi fıtık değildir. Her fıtık da ağrı yapmaz.
Birkaç test var ki ağrının sebebini ele verebiliyor. Ortaya çıkan sorun fizyoterapi yöntemleriyle bertaraf edilebiliyor.
Fıtıkların %98'i ameliyatsız yöntemlerle tedavi ediliyor.
Belde, boyunda dinmeyen ağrılar. Son zamanlarda bir evde en az bir kişide işte bu sorun var. Önce sorunun ne olduğunu iyi anlamak gerekiyor.
Öne doğru eğilebilir miyiz Oktay Bey? Evet, bakın böyle öne doğru eğildiğiniz zaman diyelim ki bakın öne doğru eğilmeye başladınız. Şurada kalçanıza ya da bacağınıza vuran bir ağrı oldu. Erken seviye, ne kadar erken vurursa kalçaya ve bacağa o kadar büyük fıtığınız var demektir. Sağ baş parmağınızı kendinize çekin dediğinde sağ baş parmağını eğer direnç almıyorsa, mesela bir düşsün Oktay, bırak. Böyle düştü diyelim baş parmak. Güç kaybı var ya da bu verdiğimiz parmağın kuvvetini direnemiyor. O zaman bu ciddidir. Sırt üstü yatışta hasta ağrıyan tarafına ağırlığını bırakacak. Bir kişi alacak bu ayağı bu şekilde. Böyle kaldıracak. Düz bacak kaldırma testi deriz. Eğer ki bu düz bacak kaldırma testi 30 dereceye varmadan belde ve kalçada ağrıya sebep oluyor ve hasta dayanamıyorsa bu da ciddi bir fıtıktır. Bir de şöyle bir test yapabilir evde herkes, çok basit. Bir kişi gene gelecek pasif olarak. Hastamızın başını geriye doğru alacak. Geriye alıp sağa doğru çevirirsek, hasta çevirmeyecek bunu, biz çevireceğiz. Bakın sağa doğru çevirdim, bu kadar döndü. Sola doğru çevirdim, daha çok döndü, fark ettiniz mi?
Ya fıtık olsaydı?
Fıtık olsa az dönecek. Bu arada bunu sakın evde denemiyorsunuz. Bunu sadece uzman fizyoterapistler ve doktorlar yapabilir. Eğer yanlış bir hamle yaparsanız kişiyi felç edersiniz. O yüzden dikkatli olun. Böyle kolay işler değildir bunlar. Evet, şimdi buraya doğru yaklaşalım. Bakın şimdi boyundaki kilidi buldum. Duydunuz mu? Bir tık diye bir ses geldi.
İşte bu ağrıların sebebi fıtık da olsa çoğu zaman ameliyata gerek kalmayabiliyor. Manuel yöntemlerle sorun çözülebiliyor.
Manuel tedavi yöntemleriyle, fizyoterapi yöntemleriyle ya da birçok enjeksiyonla, ilaç tedavisiyle hocalarımızın yapacağı çözemiyorsak o zaman ameliyat oluyor. Ya da güç kaybı varsa, idrar kaçırma varsa, ağrılar artık dayanılmaz olursa ve hiçbir tedaviye cevap vermezse ameliyat o zaman oluyor.
Hı hı. Harika.